Çok teşekkür ediyorum Filiz. Kocaman kalpler, kocaman sevgiler. Evet arkadaşlar, kanalıma, bu minik kanalıma hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur bu güzel cumartesi gününde. Umarım enerjileriniz iyidir, mutlusunuzdur. Umarım bundan sonraki tüm günlerde en güzel geçirdiğiniz günlerden bile daha güzel olur diye niyet alıyorum arkadaşlar. Her daim de öyle olsun. Mutluluk enerjileri bizlerle olmasın. Hadi bakalım, toplanın toplanın gelin bakalım. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişiyle ne zaman bir kavuşma, ne zaman bir buluşma olacak arkadaşlar? Tütsümüzü de yaktık bu arada. Şifa olsun size ve aklınızdaki kişiye. Yayındayız değil mi? Şu an sekiz kişi görünüyor. Sesim nasıl? Merhaba Şekibe, hoş geldin. Almanya soğuk mu? Almanya'ydı diye hatırlıyorum ben. Evet arkadaşlar. Merhaba. Asrın, hoş geldin. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Seste bir sıkıntı var mı? Sesim geliyor mu? Merhabalar. Biz de buradan, Türkiye'den. İyi iyi, çok şükür soğuk. Yani böyle soğuk havalarda içeriye girdiğim dakikada en çok ettiğim dua, diyorum ki Allah'ım soğukta hiç kimseyi bırakma. A, S, A, S, M, R mi? Asrın diyorum ben hep. <clears throat> Siz de mi Almanya'dasınız? Sevgiler, kocaman kocaman sevgiler buradan da Türkiye'den. Türkiye gayet soğuk yani. Hele ki akşamları çok soğuk oluyor. İzmir'e de kocaman selamlar. Çok iyi, çok iyi. Böyle hep böyle dua ediyorum. Allah'ım diyorum yani kimseyi soğukta bırakma yani o kadar soğuk ki.
Dışarılar. Eve gelip böyle sıcacık yatağımıza yattığımız zaman yemin ederim şükrediyoruz. Umarım e, hiç kimse soğukta kalmaz ya. Gerçekten çok üzülüyorum böyle soğukta kalan sokak hayvanları için. Zaten Instagram'da da paylaştım. E, galiba sokaktaki e, hayvanlar için e, evler e, yapacaklarmış. Böyle küçük küçük. İnşallah yerini ve amacını bulur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yavaş yavaş toplanalım arkadaşlar. Ne zaman bir kavuşma olur diye başladık. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Niyet alın aklınızdaki kişiyi sevgiyle. Sanki böyle e, olmuş gibi, sanki sizin yanınıza geliyormuş gibi hayal edin arkadaşlar. Enerjilerinizi biraz yüksek tutun. Olumsuz enerjiye bürünmeyin arkadaşlar. Her daim de olumlu enerjilerde kalın istiyorum ve diliyorum. Evet bakalım. Önce enerjilerine bakalım. Bu mavi desteği çok karıştırdım. Onunla bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Enerjilerine yavaş yavaş bakalım. İşaret kartlarından da faydalanırız. Evet. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir hepsini karıştıralım. Enerjilerini temizleyelim. Evet. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin. Hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Sizler de hazırsanız eğer. Bakalım enerjiler ne durumda? Bu aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumdaymış? Bir bakalım bakalım. Evet. Nereye koyayım? Şuraya koyayım bakalım. Evet. Umarım düşmezler.
Hmm. Ya genel itibariyle bu aklınızdaki kişinin bir taşınma du- durumu var arkadaşlar. Wow. Bakın şurada bir taşınma mevzusu var arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişinin yedili bir vade verdi ve diyor ki e, aslında şu an bekliyorum ama hedefime giden yolda e, birazcık daha zamana ihtiyacım var. E, bu durum birazcık karışık. Seni de bu karışıklığın içerisine sokmak istemiyorum. Ama ilerleyen vadelerde de durumun e, net olmasını e, sağlamak için aslında olayları gözlemliyorum der diyen biri de var arkadaşlar. Şu andaki durum birazcık karışıkmış. O yüzden birazcık daha e, hedefe git, giderken birazcık daha emin adımlar atması gerektiğini söyler vaziyetinde geliyor. E, mesaj kartlarından sizlere cevabı bu ve e, amacı da arkadaşlar bulunduğu ortamdan taşınmak olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istedi. Şu anki durumu aslında etrafını gözleyen e, bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Şu an birazcık karmaşık olsa da o karışıklığı ortadan kaldırmak isteyen de bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çok şükür demek istiyorum. Aşk kartlarından da alalım. Hı hı. Ya aslında bunu alsa mıydım? Neyse, gelmek isteyen kart bir daha da gelir diye düşünüyorum. Hmm, dünkü kartın aynısı geldi arkadaşlar. Aslında çabalaması gerektiğinin çok farkında. Ve gerçekten de <clears throat> hem kendisini affettirmek için e, çaba harcaması gerektiğini biliyor. E, ve ilişkisinin kurtarması gerektiği noktaların da farkında aslında buradaki aklınızdaki kişi. Aslında hem kendini hem de bu durumu affetmek ve çaba göstermek için hazırlanan da bir kişi arkadaşlar. Bunu da söylemek istedi. Açık. Aç, açtım yani. Niyeyse bilmiyorum ben de. Çaba göster ve ilişkini kurtar dedi. Bu aklınızdaki kişinin birazcık çaba harcaması gerektiğinin kendisinde farkında olduğunu söyledi arkadaşlar. Ama bir zaman da varmış arkadaşlar. Şu an bulunduğu ortamda bir karışıklık var. Büyük ihtimalle bir taşınma e, mevzusu da var arkadaşlar. Bunu da söylemek istedi ve ben de söyledim tabii ki. Hadi bakalım işaret kartlarını da alalım. İşaret kartlarından bir tane alacağım.
<clears throat> Şöyle üst üste koyuyorum. Arkadaşlar ya sizden rica etsem canlı yayına değil ama e, bu video e, e, yayınlandıktan sonra mesaj bölümüne e, bir sonraki açılımı hangi başlık altında yapmamı istiyorsanız yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hani böyle e, şey isteyenler var ama onun için benim zamanım yok. İşte burç burç yapmamı isteyenler var. Ama onun için çok fazla zamanım yok. Ortamım çok müsait değil. Burçlarla ilgili değil ama hani e, genel bir başlık altında hani neleri merak ediyorsunuz? E, nasıl bir e, açılım istiyorsanız size e, hangisi daha yakın geliyor ya da istekleriniz ve talepleriniz hangi doğrultudaysa ben bakmak istiyorum herkese ayrı ayrı, böyle hani herkesin istediği bir başlık olsun. Hep ben belirlemeyeyim arkadaşlar. Sonuçta siz de buraya emek harcıyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniler atıyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz. Sizlerin istediği bir şey de olsun istiyorum ben. Ee, o yüzden bekliyorum arkadaşlar. Evet, bir bakalım. Hmm. Ya kalp kırıklığı var arkadaşlar. Enerjiler böyle. Finansal sıkıntılar var. Ee, bereket simgesi. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle ciddi bir ilişkiniz olmuş olabilir. Evlilikten dönülmüş olabilir ya da evliyseniz de bir ayrılık yaşanmış olabilir. Ee, ya da gerçekten çok ciddi düşünülen bir hmm, ilişkiymiş. Çünkü burada hem mutlu aile tablosu var ve buranın bu ilişkinin bitmesinin en büyük noktalarından bir tanesi de arkadaşlar finansal sıkıntıların olması. Çünkü diyor ki aslında çiçeklenen bir bolluktu ilişkimiz. Gerçekten de çok fazla bolluk, bereket e, aslında bizlerle birlikteydi. Evet, bir kalp kırıklığı yaşattım sana karşı, biliyorum, kalbini kırdığının da farkındayım. Evet, aslında mutlu bir aile tablosu kurabilirdik. Evet, biz e, çok mutlu olabilirdik. <clears throat> Aslında iki tane de çocuk istiyor olabilirdiniz. Hani biri kız, biri erkek de olsun istiyor olabilirdiniz ama genel itibariyle e, hem finansal sıkıntılar yaşadığı hem de sizlerin kalbini kırdığının çok farkında. Yani şöyle de olabilir arkadaşlar. Finansal bir şeylerle ilgili yoksun bırakıldınız. Bir şeylerle ilgili hep yoksun kaldınız. Bir şeyler aslında <clears throat> elle tutulur, gözle görülür olmadı. Sizler için bir şeyler yapmak için planlamış. Evet, aslında ilişkinin Başlanma amacı e, gerçekten size karşı hem çiçeklenen bir bolluk, her şey yetişmiş, her şey büyümüş, çoğalmış ama pat bir kalp kırıklığı yaşanmış. E, dokuzlu vadeler veriyor arkadaşlar. Yani iki bin on dokuz olabilir, dokuz ay önce olabilir. Genel itibariyle çok fazla da arkadaşlar. Yani iki bin on üçten beri getirdiği ya da on üçlü vadelerden beri getirdiği bir finansal sıkıntılar var burada aklınızdaki kişinin. Ama buradaki sıkıntının temel nedeni e, bu kişinin cesaret edip size adım atamaması. Çünkü neden? Finansal bir problemi var. Hani nasıl yapacağım? Hani genelde e, <clears throat> şey olur ya erkeklerde, hani benim e, güçlü olmam gerekiyor, maddi olarak güçlü olmam gerekiyor, yoksa bunları yapamam deyip kendi kafasında çok büyüttüğü bu maddi sıkıntılardan ötürü yaşanmış bir ayrılık gözüküyor. Enerjisel olarak da hem sizlerin kalbini kırdığını çok iyi biliyor ama aslında adım atsaydı hayatınızda bolluk, bereket eksik olmayacağını da bilen bir kişi ama bir şeyler onu engellemiş arkadaşlar. Yani genel itibariyle de hem sizleri kırdığı hem de sizi üzdüğü durum vaziyetlerden ötürü olabilir arkadaşlar. Bakalım geçmiş, şimdiki vadeler ve gelecekte sizlere ne gibi <clears throat> bir adım olur ve bir kavuşma olur mu? Ya da geçmiş vadede yaşamış olduğunuz bir kavuşma ya da bir görüşmenin sonucuyla alakalı da olabilir ama ben genel itibariyle e, geçmiş bir vade, şimdiki bir vade ve ilerleyen vadelerde ne gibi bir adım olur e, şeklinde bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir bakalım bakalım. Durum vaziyet neymiş? Hmm. Oo. Şimdi diyor ki <clears throat> aslında genel itibariyle arkadaşlar bu kişi, eğer aklınızdaki kişinin e, ile birlikte evliyseniz e, bir aldatılma sonucunda aslında sizler o kişiye karşı gerçek bir sevgi duyuyormuşsunuz ama genel itibariyle bir aldatma aldatılma olayı yaşanmış. Bu illa biriyle değil arkadaşlar. Çünkü e, yani hani verilen sözler tutulmamış, kurulan aile düzeni bozulmak için uğraşılmış, bir şey aldatma, bir aldatılma, verilen sözlerin tutulmaması, ikinci bir kişi. Aslında burada diyor ki gerçek sevgi. Aslında ben e, gerçek sevgimdin sen benim. Ama aramıza giren bu e, kişi ya da kişiler ya da verilen sözlerin tutulmaması bizi bu duruma itti. <clears throat> Aslında bir boşanma yaşanmış ama e, bu aklınızdaki kişi eğer e, hayatınızdaki kişi e, ayrılık yaşandıysa, e, evliyseniz ve ayrılık yaşandıysa bu genel itibariyle aldatmadan ötürü gelen bir e, boşanma davası olmuş. Eğer aklınızdaki kişiyle evli değilseniz arkadaşlar, bu kişi şu anki vadelerde karmik bir partner varsa e, bu kişi e, karmik partnerinden ayrıldığını söyler vaziyetine geliyor. Çünkü neden? E, buraya karşı çok fazla bir şey hissetmiyor. Çünkü neden? Hiçlik. Aslında gerçek sevgi kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar. İlk versiyonu şöyle anlatıyorum. Yeniden yanlış anlamayın diye. Eğer aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle evliyseniz, evliydi, evlilik boyutu varsa bir ayrılık yaşanma olasılığı çok yüksek. Çünkü bir aldatılma olaylarına girişmişsiniz ama aklınızdaki kişinin asıl duygusu size karşı gerçek sevgi. Eğer evli değilseniz de arkadaşlar, bu aklınızdaki kişi karmik bir partnere sahipse e, orada bir mahkeme yaşanmış ve burada e, ayrılık yaşandığı söyleniyor. Ve burada gerçek sevginin asıl size, yani yani beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarına olduğunu söylüyor. yirmili bir vade verdi arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, ve e, bir ayrılık yaşanmış demek istiyorum. Ama sizlere karşı e, gerçek sevgisi varmış arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyor kendisi. Şimdiki vadelere bir bakalım bakalım nedir ne değildir. Hmm, arkadaşlar bakın ikinci bir şans. Hmm, hmm, hmm. Evet diyorsanız ki arkadaşlar, hani ne zaman gelir, ne zaman gelir, ne zaman gelir diye düşünüyorsanız üçlü bir vade arkadaşlar söylemek istiyor. Çünkü atına binmiş gelen, aşkısı tutkusu çok fazla yoğun olan ateş grubu burçlardan bir eril sizlere karşı bir adım için geliyor arkadaşlar. Eğer aklınızdaki kişi dişilse bunu dişil olarak algılayabilirsiniz. Önemli olan buradaki sizin katacağınız yorum. Aslında geldiği zaman da sizlerden yeni bir başlangıç, ikinci bir şans, aslında bir şeyleri tecrübe ettiğinizin farkında ve sizlerden ikinci bir şans ister vaziyetinde gelecek. Evet, aklınızdaki kişi gelecek mi? Evet, gelecek. Çünkü diyor ki bitişler ve başlangıçlar. Diyor ki e, yeninin girmesine izin vermek için eskiyi serbest bırakmalısın. Eski aklınızdaki kişinin eski hallerini, eski tavır davranışlarını ya da e, nasıl söyleyeyim, iki versiyonu var aslında. Aklınızdaki kişi olabilir veyahut da hayatınıza yeni biri girebilir. İki versiyon var arkadaşlar. İkisinden bir tanesini kabul edebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde sez, size sezdirmiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Burada yine bir politika kartımız çıktı. <clears throat> Bazı maskeleri var. Bunları indirmesi gerekiyor ama e, üçlü vadelere dikkat edin arkadaşlar. Atına binmiş gelen bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişi eğer yeni bir kişi ise evet, üçlü bir vadede sizlere adım atacak.
Eski bir kişi ise de arkadaşlar sizlere belli etmeyecek bir şeyleri pat diye aniden gelebilir. Ee, beklemede kalın ama çok fazla bekleme enerjisi de yaratmayın. Olumlu düşünün, olumlu olsun arkadaşlar. Yakın bir vadede üçlü bir vadeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Peki ilerleyen vadelerde ne olacak, ne bitecek bir bakalım. Hmm. Hı hı. Hmm. Evet arkadaşlar. Diyor ki ilerleyen vadelerde yine demiştim ya hani atına binmiş gelen bir kişi. Aslında ilerleyen vadelerde o politik davranışlarından dolayı sessizliğe bürünmüş olsa bile yine ani bir hareket, yine bir keskin bir hareket, keskin bir olay ve ikili vadelerde diyor ki artık bu kişinin güven ve rahatlamaya geçmesi gerekiyor. Biraz önce demiştim ya, sanki taşınma durumu var. İkinci ayın dördü gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu kişi birazcık ikinci ayın dördü gibi birazcık rahatlayacak. Birazcık şu an e, şimdiki vadede de politik davransa bile ilerleyen vadelerde sessizliğini korumak istese bile ani bir hareketle arkadaşlar hava grubu burçlardan olabilme ihtimali de yüksek. Yükselen olabilir. E, bunları arkadaşlar çok takılmayın. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hani burç verin, o yüzden veriyorum. E, vermemi istemeyenler olursa da hani uymuyorsa oraları kabul etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki aslında ee, yani ben aslında kişilik olarak birazcık asi bir karakter olsam da artık birazcık daha böyle duyarlı olmayı seçiyorum. Ve diyor ki gittikçe daha duyarlı olacağım. E, artık sert ilişkilerden uzak duracağım. Çevreden ve kimyasalardan aslında uzak durmam gerektiğinin farkındayım. Çünkü neden? Bunlar beni etkiliyor. Evet, asi bir kişiliğe çeviriyor ama genel itibariyle sessiz kaldığım her durumla alakalı artık ben kendi evime taşımak istiyorum. Çünkü kale e, güvenlik ve rahatlamadan bahseder. Kendini güvene ve e, artık hani maddi sıkıntılar da vardı birazcık enerjisinde. O yüzden birazcık daha bekleme modunda ama ikinci ayın e, dördü ya da dördüncü ayın ikisi gibi genel itibariyle bir rahatlama var burada arkadaşlar. <clears throat> Sizlere karşı gelecek biri var mı? Evet. E, üçlü vadelere dikkat edin, ikili vadelere dikkat edin demek istiyorum. Evet, işaret kartları dedi ki dikkat, dikkat. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan lütfen uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et. Arkadaşlar etrafınızda bulunan ya da sizlerle alakalı Bu düşmanlıkları, bu e, kötü enerjileri hissettiğiniz insanlardan bir an önce uzaklaşmanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biraz önce eşler için de açılımı yaptım. İlk söylediğimde de özellikle evliyseniz ya da evli değilseniz diye tek tek ayrı ayrı yorumladım. Ee, eğer bekarsanız da bu kişiyle bir evlilik bağınız yoksa da onu da açıkladım arkadaşlar. Genel itibariyle biraz, biraz sonra da toparlama enerjisine geçeceğim ve hepsini detaylı olarak bir daha tekrarlayacağım. Eğer e, anlamadığınız yerler varsa ileriye sarıp tekrardan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Yaratıcı proje dedi. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıklarla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Arkadaşlar bir şeyler yaparken lütfen ama lütfen aşkla, sevgiyle ve sanatla yapmanız gerektiğini söylüyorum. Ee, ve melekler diyor ki bir şeyleri ifade etme konusunda birazcık daha e, sanatsal fikirlere başvur. E, aslında bir şeyler ürettikçe, bir şeyler yaptıkça e, daha da rahatlıyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir şeyleri yaparken e, kendiniz olun lütfen. Bunu da söylemek istedi kartlar. Evet arkadaşlar şimdi üç kart çekeceğim. Üçünden bir tanesine yoğunlaşın. E, dilek tutun. Bakalım. Dileklerinizde ne varmış? Kaçlı bir vadede olurmuş dileğiniz? Bu açılımdan e, muaf olan bir şey arkadaşlar. Bir dilek tutun. Bakalım cevabı birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart olabilir. Ya da e, üçüne de birden dilek tutabilirsiniz. Cevaben bakalım neler olacak, neler bitecek bakalım. Evet. Dileğiniz, isteğiniz her neyse tutun bakalım. Enerjinizi verin arkadaşlar. Şöyle birinci, ikinci dilek ve üçüncü dilek arkadaşlar. İsterseniz üçüne de bir dilek tutabilirsiniz. İsterseniz bir dilek bir kart seçebilirsiniz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart arkadaşlar. Hazırsanız açıyorum. Haydi bakalım. Birinci kart biraz önce gelen güven ve rahatlama. Evet, ikinci ayın dördü ya da dördüncü ayın ikisi şeklinde alabilirsiniz. Ee, sonraki karta bakalım. Zümrüdü Anka. Evet arkadaşlar, dileğinizin olması talihli bir zamandasınız dedi. Ve son kartım arkadaşlar, burada da dedi ki Ekinoks, denge sonrası neşe. Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Dokuzlu bir vade verdi. E, alıp kabul edebilirsiniz. Dokuzlu bir vade, üçüncü kart. Zümrüdü Anka yakın bir vadede dileğinizin olması talihli bir zaman dedi.
Ee, üçüncüsü de e, ikinci ayın dördü ya da dördüncü ayın ikisi gibi gerçekleşecek olan bir dileğiniz var dedi. Aldık ve kabul ettik demek istiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Alma verme dengesinde kalın. Kanalıma abone değilseniz izlemeyin. Ee, eğer beğeniyorsanız ve severek izliyorsanız destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kocaman öptüm. Bay bay.